Merhaba arkadaşlar. Bugün artık başlamanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Merhaba videomuza merhaba. Dur. <laughs> Işığı ayarlıyorum bir yandan. Bir sabah ya da akşam bir şey demiştim. Demiştim ki hayatımda hiç sekiz saat ders çalışmadım. İnşallah çalışacağım. Özel bir simge. sekiz saati ilk defa geçtim. Mutluyum. Böyle bir planımız var.
Yani
Bu plan üzerinde inşallah Rabbim nasip ederse güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Kaybedersem de ben kaybedeceğim. Kazanırsam da ben kazanacağım. Yani mecbur mu aynı yoldan gitmeye? Ve ben bu yolda hani kendi yolumu kendim çizdiğim için kendim istediğim gibi belirlerim. Zaten son çırpınışlar. Yani o yüzden insanların bir de eleştirisini dinlemeye bir şeyim yok. Tahammülüm yok diyeyim. Çünkü son şeyler en böyle manyak şekilde yollar denemen lazım. Ben bundan pişman da olmayacağım, onu da söyleyeyim. Eğer ki başarısız olacağım belki ama hiç gram pişman olmayacağım. Çünkü ben yolu belirledim. Farklı yollardan gitmek lazım. Bazen başarıya ulaşmak zorsa farklı yol denemen lazım. Bir şeyi farklı yapman lazım. Bir şey net hayallerim şöyle. Türkçe'de otuz iki, matematik otuz üç, ee, sosyal on altı, fende T Y T fende on dört. Toplayınca işte toplamı önemli değil. Sonra diyecek o bunu yapamaz falan. Toplayınca insanlara bir şey oluyor yani. Fazla geliyor. Gayet normal yapılabilir şeyler. Bu netler. Ya da söylüyorum lan, benim şeyim değil mi lan kanalım? doksan beş net ediyor toplam. Zaten siz de toplayabilirsiniz de. Bakın dediğim gibi algıları istediğim gibi yaparım.
ediyorum ve
İstediğim gibi. Bu da ileride on sene sonra olsa yine takdir edeceğim ben bu davranışı. O yüzden burada her türlü farklı yolu deneyip denemelerle aslında soru bankası çözmeden nasıl tıp kazanılır diye böyle bir video <laughs> olmuş olacak. Yani Y K S süreci. <coughs> Bakalım Allah bizimle beraber.